Selamünaleyküm arkadaşlar. Günaydın, hayırlı sabahlar. Şu an sabah 6. Sizler için bugün köpeğim Herkül'le beraber küçükken gittiğim bir göl vardı. Yani şöyle söyleyeyim. Sınıfça hep beraber gidiyorduk. Şimdi biraz anıları orada depreştireceğiz. İnşallah beğenirsiniz orayı. Şimdiden iyi seyirler. Herkül de heyecanlı. Herkül. Hadi bakalım gidiyoruz. Evet, şimdiden iyi seyirler. Burası da böyle bir manzara. Burada bir mezarlık var. Tüm ölülerimizin geçmişi için bir El Fatiha okursanız Allah razı olsun derim şimdiden. Belki inanmazsınız arkadaşlar. Buraya gelmeyeli bayağı oldu. Hani aklıma da nasıl geldi derseniz öyle bir düşündüm kendi kendime nereye gidebilirim diye. Böyle bir güzellikler var burada da. Buralar böyle güzel yerler. İnşallah köpek çıkmaz diyeceğim ama köpek var galiba. Hayır Herkül, gel bakalım. Hayır, yolumuza gidelim oğlum biz. Hayır gel. Hadi gel. Aferin hadi. Hadi yürü. Yürü sen yürü. O komut bekliyor benden şu an. Burada da böyle köpekler varmış. Ama bir şey olmaz. Bağlı. Bir tanesi açık. Gel oğlum sen gel. Hadi gel. Burada motorumuzu çalıştıralım. Biz yolumuza devam edelim. Burada böyle. Aferin sen yoluna bak. Aferin. Gerçekten insan hani şöyle söylemek istiyorum, duygulanıyor yani. Çünkü biz kaç yıl oldu gelmedik buraya. Şunları da göstereyim size. Buralar hep zeytinlik.
Buralar çevirmişler burayı. Özel mülk yazıyor telde de. Artık nasıl özel mülk oldu ben de ona anlam veremedim. Ama yine de buradan bir gölü çekeceğim sizler için. Gerçekten aklıma anılarım geldi. İnanın piknik yapmaya gelirdik biz ilkokul dönemlerinde buraya. Şu güzelliğe bakar mısınız? Çevirmişler burayı. Artık şunu da söyleyeyim size. Bu göl kaç yıldır var bilmiyorum ama hiç kurumamış. Bir arkadaşım da zaten göl kurumaz diyor. Burada da bir ev var. Acaba burayı özel mülk diyerek mi aldı? Herkül ayağını taşa vurdu bu arada. O da korktu. Ben de korktum. <laughs> Bir şey oldu mu diye korktum yani. Hani yoksa Herkül? Şşt, nerede? Kuş sesleri böyle cıvıl cıvıl. Gel bakalım Herkül. Gel bakalım. Gel bakalım gel.
Eskiden aşağıda bir deve kuşu çiftliği vardı. Yine ortaokul zamanımızda, ilkokul zamanımızda giderdik oraya. Burada da bir tavuk ölmüş, bir şey ölmüş. Tavuk değil. Bu bir keçi yavrusu. Oğlak. Muhtemelen ölmüş. Buraya atmışlar bunu. Bunu da köpekler muhtemelen yiyorlar, parçalamışlar. Kurbağa sesleri geliyor. Şimdi o tarafa gitmeyeceğim. Hani özel mülk diyorlar. Yani insanlar öyle bir olmuş ki tanıyamıyorsun. Çok türlü türlü insanlar çıkıyor karşımıza. Aferin Herkül. Herkül kokladı, yemedi. Hani bir tehlike olduğunu biliyor. Yani tehlike dediğim şu, zehirli olabilir. Öyle bir de yese kızacağımı biliyor. O yüzden hiç yemeyeyim dedi kendi kendine. Gölün olduğu yerde şu kısımda telle çevirmişler. Hani artık özel mülk yazmışlar. Kimse girmesin diye mi? Hani tehlikeli sonuçta, göl bataklık olur. Herkül. Aslanım. Hayır, gel. Hayır. Gidiyorum ben. Gel bakalım. Bakın şimdi arkadaşlar nasıl gelecek. İşte sadık köpek böyle olur. Besleyecekseniz sadık akıllı köpek besleyeceksiniz. Hani ben daha bakın gelecek demeden geldi.
Gel bakalım. Gel bakalım. Gel biraz seveyim seni. Aferin. Hadi bakalım gel. Burada da zeytinler var. Ne kadar güzel yerler. Eskiden işte buralarda hep piknik yapmaya gelirdik. Şimdi de sizlere şunu paylaşmak istiyorum. Arkadaşlarım, kardeşlerim, abilerim, ablalarım. Peygamber Efendimizin şöyle bir sözü var. Hayvanlar için söylediği bir söz. Hani kendisi şu sözü diyor, ben bunu söylemiyorum. Ben bile diyor haşa hayvanlardan aşağıdayım diyor. Hani hayvanlara değer verin diyor. Sonuçta bunlar da Allah'ın yaratmış olduğu canlılar, varlıklar. Hani bunu ben söylemiyorum. Bunu Peygamber Efendimizin bir sözü. Araştırın isterseniz. Bunu da bana bir abimiz söylemişti. Köpekleri bir ara besliyordum ben, sokak köpeklerini. Kendisi geldi yanıma, böyle bir şey söyledi bana. Evet, şu manzaraya bakar mısınız? Keşke içeri girebilsek. Girerim de riske gerek yok. Ne güzel evde yaptırmış adam manzaraya karşı. Yeşil Vadi diyeceksin ya buraya işte böyle. Herkül. Tamam, tamam. Hadi gel bakalım. Gel. Şimdi ilerleyen süreçlerde bu yoldan aşağıda gideceğim. Biliyorum buraların nereye gittiğini. Bugünlük video böyle oldu. Böyle oldu. Allah'a emanet olun. İyi seyirler. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar. Allah'ım tuttuğunuz oruçları şimdiden kabul eylesin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. İyi günler.